Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. İbrahim Kalın, Katar merkezli televizyon kanalı Al Cezire canlı yayınına katılarak Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin soruları yanıtladı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Kalın, Rusya-Ukrayna savaşında Türkiye'nin iki ülke liderlerini bir araya getirmeye hazır olduğunu belirterek, "Şimdi ihtiyacımız olan şey, Putin ve Zelenski arasında stratejik düzeyde bir toplantı," dedi. Rusya-Ukrayna savaşında bir barış anlaşmasının mümkün olup olmadığına ilişkin soruya yanıt veren Kalın, "Hepimiz bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Cumhurbaşkanımız bu savaşın başlangıcından beri Zelenski ve Putin'le iki telefon görüşmesi yaptı. Elimizden gelen her şeyi deniyoruz," dedi. Kalın, Putin'in Zelenski'nin yerine Moskova yanlısı birini koyma fikrinden vazgeçtiğini ve sevse de sevmese de Zelenski'yi Ukrayna halkının lideri olduğu gerçeğini kabul ettiği belirtti. Kalın, öte yandan mevkidaşlarıyla görüşmeler yapması için Moskova'ya ve Ukrayna'ya Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gittiğini belirterek, Çavuşoğlu'nun Moskova'ya son zamanlarda giden birkaç Dışişleri Bakanı'ndan biri olduğunu söyledi. Farklı kanalları kullanarak bu savaşı sona erdirmek için çabaladıklarını aktaran Kalın, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski arasında Donbas ve Kırım'ın pozisyonu konusunda görüş ayrılıkları bulunduğunu vurguladı. Kalın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna liderlerinin görüşmesini sağlama konusunda hazır olduklarını vurgulayarak, taraflar arasında Belarus'ta yapılan müzakerelerin teknik düzeyde gerçekleştiğini söyledi. Siyasi düzeyde ilk toplantının Antalya Diplomasi Forumu'nda, ADF yapıldığını hatırlatan Kalın, "Şimdi ihtiyacımız olan şey, iki lider, Putin ve Zelenski arasında stratejik düzeyde bir toplantı," dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.